Vezir-i Azam Piri Paşa geldiler hünkârım.
Gelsinler.
Beni emretmişsiniz hünkârım.
Geciktiniz paşa.
Divan toplantımız uzun sürdü. Malum, birikmiş çok mevzu vardı.
İçeriye kimseyi almayın. İbrahim de dahil. Geç otur şöyle paşa. Konuşmamız gereken mühim bir mevzu var. Zamanıdır.
Ferman padişahımın. Müsaadenizle.
Hayırlı geceler. Huzurla uyuyun Piri Paşam. İbrahim odasında mı?
Odasında hünkârım. Çağıralım mı?
Gerek yok, ben bakarım. İbrahim? Cennetle cehennemin arasında bir yerdeyim. Araftayım. Benim ömrüm böyle mi nihayet bulacak? Sizin yüzünüzü gördüğümde cennetinizin bahçeleri açılıyor. Sizden uzakta cehennem ateşleri sarıyor ruhumu. Yanıyorum. Kadere isyan ediyorum. Uyku tutmadı mı Pargalı?
Ağalar! Tez İbrahim'i bulun bana. Her neredeyse derdest edip getirin.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım. Hünkârım beni emretmişsiniz. Bir kabahat mi işledim? Hünkârım ben...
Buraya kadarmış Pargalı. Ben senin yoldaşın bildim. Can yoldaşım Pargalı var dedim. Kardeşim saydım. Lakin sen öyle değilmişsin.
Hünkârım ben
Bana bunu nasıl yaptın Pargalı? Sen bana ihanet ettin.
etmedim. Hünkârım ben size ihanet etmedim. Ölürüm ama gene de ihanet etmem bilirsiniz. Hünkârım söyleyin ben ne yaptım?
Alın götürün, görmek istemiyorum yüzünü.
Hünkârım, hünkârım. Siz ölüm derseniz ben ölüme giderim. Lakin ölmeden kabahatimle bilmek istiyorum. Allah'ın hakkı için bunu bana çok görmeyin.
Durun! Demek ölmeden önce bir tek bunu öğrenmek istiyorsun. Getirin. Çekilebilirsiniz. Seni cehenneminden kurtaracağım Pargalı. Cennet mi? Cehennem mi? Arafta kalmanı istemiyorum. Seç Pargalı. Hangisi? Mühür mü? Hançer mi? Unutma. İkisi de can alır.
Layığım sizin iradenizdir hünkârım.
Senin layığın devleti aliyenin mührüdür Pargalı. Korkma. Al. Piri Paşa veziri azamlık makamından istifa etti.
Hünkârım, affınıza sığınarak ben yanlış mı anlıyorum? Siz bana devleti aliyenin yüce mührünü ve makamını mı veriyorsunuz?
Piri Paşa'ya geldiğinde bir soru sordum. Bana yakın, hizmetinden kemali mertebe-i şükran üzere olduğum bir kuluma mühim bir görev vermek isterim. Bilmem hangi görevi versem. Sizce hangi makam münasip olur?
Öyle yakın ve makbul kullarınıza bendenizin makamı münasiptir hünkârım.
Kendisi devlet-i aliyeye çok hizmetleri dokunmuş bir paşadır. Lakin artık emeklilik vakti gelmişti. Rodos'ta yaşadığımız sıkıntıyı sen de biliyorsun.
Bu şerefli göreve layık olmak için kanımın son damlasına, ömrümün son nefesine kadar Hanedan-ı Ali Osman'ın hizmetinde olacağım hünkârım.
Biliyorum Pargalı. Kanının son damlasına kadar mühür senindir. Korktum Pargalı. İtiraf et, titrediğini gördüm. <laughs>
Öyle bir getirdiler ki huzurunuza hünkârım. İnsanın aklına tek bir ihtimal geliyor.
Ben de o ihtimali hatırlatmak istedim sana zaten. Zevki orada.
Bu geceyi ömrümün sonuna kadar unutmayacağım.
Ben de Pargalı.
Başka bir arzunuz var mı hünkârım?
Yok, çekilebilirsin. Bunu unuttun Pargalı.
Mektubunu. Nedir seni Araf'ta bırakan? Ya da kimdir?
Dante Alighieri, La Divina Commedia, İlahi Komedya'yı okuyorum. Bazı notlar almıştım. Araf meselesi odur, mektup değil.
Pekala. İlahi komedyanı bitir. Getir ben de okuyayım. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun validem.
Aslanım benim. Sabahımı aydınlattın. Ben razıyım. Allah senden razı olsun.
Sağ ol validem. Validem, divanı topluyorum. Paşalarıma tebliğ etmeden siz de bilin istedim. Piri Paşa bugün itibariyle vazifesinden ayrıldı.
Öyle mi? Üzüldüm. Rahmetli Selim Han'a da başarıyla hizmet etmiş, devlet-i aliyeye sadakati büyük bir paşadır. Keşke devam etseydi.
Daha genç, daha cevval bir vezir-i azam istiyorum validem. Benimle büyük hamleleri yapabilecek, benden önde koşacak birini tayin ettim. İbrahim artık benim vezirliğimi yapacak.
Pargalı İbrahim. Elbette genç, istikbali parlak olacak biri ancak tecrübe çok mühim bir meseledir aslanım. O makam acemilik kaldırmaz.
Pargalı hayli zamandır devleti aliye terbiyesi gördü validem. Haksızlık yapmayın. Ben hak edene hakkını teslim ederim.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla divan toplantısını açıyorum. Has odabaşım İbrahim gelsin.
Has Odabaşı İbrahim Ağa, divana buyurun.
Bir bu eksikti. Hasodabaşı'nın divana girdiği nerede görülmüş?
Yavaş paşa, duyulacak.
Paşalar, mühim kararlar aldık. Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa, bugün itibariyle Devlet-i Aliye'deki makamından kendi arzusuyla istifa etmiştir. Devlet-i Aliye'ye olan yüksek hizmetlerinden dolayı huzurlarınızda kendisine şükranlarımı sunuyorum. Hayırlara vesile olsun isterim. İradem odur ki, bugünden itibaren Devlet-i Aliye'nin veziri evveli, Hasodabaşım İbrahim'dir. Bu husus dört bir yana ilan oluna. İbrahim Paşa'ya hilat getirilsin, giydirilsin.
Piri Paşa, İbrahim Paşa, gelin benimle biraz yürüyelim. Piri Paşa, şu düğün mevzunu konuşalım sen gitmeden.
Elbette hünkârım. Ne vakit uygun olur?
Vaktidir. Daha fazla beklemeyelim. Yapalım düğünü. Bu hafta gel de tarihi kesinleştirelim. İlan edelim.
Nasıl arzu ederseniz.
Görüşürüz Paşa. İbrahim sen kal. Paşa ile konuşacaklarınız vardır.
Hünkârım, hünkârım, sizden bir istirhamım olabilir mi?
Olabilir Pargalı. Kim için?
Kendim için.
Kendin için. Sen 10 yıldır kendin için hiçbir şey istemedin benden. Tuhaf. Şaşırttın beni. Demek çok elzem bir durum hasıl oldu.
Rodos seferimiz sırasında sizin kadırganızda yol alırken bir gece bana demiştiniz ki, eğer Rodos'tan zaferle geri dönersek seni Parga'ya
Seni Parga'ya yollama sözü vermiştim. Gitmek mi istiyorsun?
münasip görürseniz hünkârım.
Münasiptir İbrahim Paşa. Lakin bir şartım var. Hemen gidip hemen döneceksin. Vakit kaybetmeden makamının gereğini yapmaya başlayacaksın. İnşallah hayalinde yaşattığın her şeyi, evinin yolunu bıraktığın gibi bulursun.
İnşallah hünkârım. Müteşekkirim.